Biliyorsunuz Instagram'a kısa bir süre önce mavi tik özelliği geldi. Artık hepimiz mavi tik alabiliyoruz. Bir de önemli bir olay var. Bu mavi tikten nasıl para kazanacaksınız? Bu videoda da size detaylı olarak ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle Instagram'la ya da sosyal medyayla çok fazla ilginiz yoksa bile şunu net bir şekilde söyleyeyim size. Her şeyden önce artık Instagram'ınızda mavi tik var. Yani daha otoriter bir yapıya sahipsiniz. Mavi tikli hesaplar Instagram'dan daha kolay para kazanabiliyor. İlk başta hesabımızı para kazanabilir duruma getirmemiz gerekiyor. Şu an kendi hesabımı gösteriyorum size. Şöyle bir ekran kaydını da açayım. Hesabıma baktığınızda 12.5 bin takipçi görüyorsunuz. Reels'ları görüyorsunuz. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi düzenli bir Reels paylaşımı var ve güzel bir etkileşim var. 2000-3000 falan Reels izlenmelerim var. Aynı zamanda bu Reels'ların da şu gönderi ekranında paylaşıldığını görüyorsunuz. Bununla beraber zaten biyografi falan az çok görebiliyorsunuzdur. Yani profesyonel bir hesap karşınıza çıkıyor. Ama siz diyelim Instagram hesabınızı yeni açtınız. 12.000 13.000 takipçiniz yok. Ne yapacaksınız? Arkadaşlar her şeyden önce takipçi almanız gerekiyor. Takipçiyi kazanmanızı isterim ama bu çok uzun süren bir iş. Ben her zaman şunu öneriyorum. Özellikle Instagram'dan para kazanmak istiyorsanız bu bir yatırımdır. Yatırım için birazcık takipçi satın alacaksınız. Takipçiyi nasıl alacağınızı da kısaca anlatayım size, öyle devam edelim. Benim kullandığım site takipçifiyatı.com arkadaşlar. Şu ana kadar hiç sorunsuz devam ettim. Nadir sitelerden bir tanesi. O yüzden de sürekli bunu gösteriyorum. Bir de bu siteden özel bir indirim kodu istedim. MAHMUTTV20 koduyla %20 indirimli alışveriş yapabiliyorsunuz. Takipçi nasıl alacaksınız onu anlatayım uzatmadan. Arkadaşlar şurada 5000 Türk takipçi, 5000 yabancı takipçi gibi seçenekler görüyorsunuz. Çekiliş takipçileri var en altta. Eğer organik takipçileri istiyorsanız, yani insanlar sizi isteyerek takip etsin istiyorsanız şu alttaki çekiliş Türk takipçileri alıyorsunuz. Bunlar nedir? Fenomenler çekiliş düzenliyorlar. Bu kişiyi takip ederseniz işte çekilişten hediye kazanabilirsiniz diyorlar. O insanlar da sizi çekilişe katılmak için takip ediyor kendi istekleriyle. Buradaki en güzel taraf tamamen organik olarak takip ediliyorsunuz. Bu yüzden de algoritmayı kesinlikle kötü etkilemiyor. Üstlere çıktığımızda yabancı gerçek takipçiyle Türk gerçek takipçileri görüyorsunuz. Yabancılar hem bir yıl garantili oluyor hem de çok daha ucuz aslında. Eğer hesabınız bir işletme ise, örneğin restoranınızı ya da atıyorum kafenizi ya da atıyorum bir satış yaptığınız hesapsa yabancı takipçileri alabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Ama eğer kişisel hesabınızdan para kazanmak istiyorsanız mutlaka bence çekiliş takipçi alın. Ondan nasıl alacağınızı göstereyim. Şöyle diyelim ben 5000 çekiliş takipçisi alacağım. Fiyat 890 TL. Biliyorum biraz fazla ama dediğim gibi bunlar yatırım arkadaşlar. Siz bir işe girişiyorsunuz. Instagram hesabınızdan mavi tik de alacaksınız. Artık bu hesaplardan para kazanmanız gerekiyor. Buraya girdiğinizde şöyle otomatik beğeni kısmı var. Burada benim size tavsiyem 500'er beğeni alın, zaten çok uygun fiyatlı 65 lira. Düşüşe karşı garantiyi de 210 liralık ekleyin. Oldu 1165 lira. Ama dediğim gibi bir %20'lik indirimimiz var. 1165 çarpı 932 liraya geliyor indirimle birlikte. Şöyle hemen satın ala tıklıyorsunuz. Şöyle ad, soyad, adres vesaire kısımları var. Bunları siz kendiniz doldurursunuz. Kupon kodunu doldurmak için yazın kısmına tıklayıp buraya Mahmut TV 20 yazacaksınız. Şöyle tamamla diyelim. Ardından da şu şekilde bilgileri doldurup sipariş onaylaya tıklıyorsunuz. İster havaleyle isterseniz de banka kredi kartıyla ödemeyi yapıp Takipçileri alıyorsunuz. Şimdi ne oldu? Benim Instagram hesabımı tekrar getiriyorum ekranlara. 12-13 bin takipçiye ulaştınız. Ardından da mavi tik aldınız. Hesabınız artık bir fenomen hesabı. Bilmem farkında mısınız? Mavi tiki olan hesaplar daha otoriter duruyor genelde. Ve 10 bin takipçinin üstündekiler de artık sponsorlar mesaj atmaya başlıyor. Hatta bak ben Instagram'ı çok aktif kullanmıyordum. Sadece son 2 haftadır bu Kıbrıs'ta okumakla ilgili videolar çekmeye başladım. O sırada bile birkaç tane sponsor mesajı aldım. Siz diyelim bu yaptıklarımı yaptınız. Asıl konuya geldik. Instagram'dan mavi tikli hesabınıza nasıl para kazanacaksınız? Bunun birkaç farklı yolu var. Şimdi ilk başta şu an Türkiye'de aktif olmayan yolundan bahsedeyim. İzlenmelerden para kazanmak. Biliyorsunuz YouTube'da biz şu an video çekiyoruz yani. Şu an izliyorsun sen bu videoyu. Ben bu videoyu izlediğin için bir miktar para kazanıyorum. Normalde Instagram'da da böyle insanlar para kazanıyor ama Amerika'da geçerli bu sistem. Daha Türkiye'ye gelmedi. Türkiye'de nasıl para kazanırız Instagram'dan ondan da bahsedeyim. Türkiye'de Instagram'dan para kazanmak içinse yapacağınız şeyler çok basit. Sponsorlardan para kazanmak. Benim yaptığım gibi. Instagram'da sponsorlardan mesaj beklemeyin arkadaşlar. Özellikle benim gibi 10.000 20.000 takipçili bir hesabınız varsa ve YouTube gibi farklı platformlarda aktif değilseniz insanlar size sponsor olmak ilk başta istemezler. Siz ne yapacaksınız? Yerel firmalara mesaj atacaksınız. Bakın benim böyle bir Instagram hesabım var. Kıbrıs'la ilgili içerikler üretiyorum ve siz de Kıbrıs'ta yerel bir firmasınız. Gelin sizin sponsorluğunuzu yapalım. İnsanları size yönlendireyim. Yani böylece atıyorum ben Kıbrıs'ta bir tane restoran var. Ona giderim söylerim bunu. Kabul ederse atıyorum 200 lira diyelim ya 300 lira diyelim ilk başlarda. 300 lira bence güzel bir para bu hesap için. 300 liraya anlaşıyorum. Daha sonra ben onun reklamını yapıyorum. O hem benden müşteriler kazanıyor hem de ben para kazanıyorum. Şimdi asıl kilit noktaya geldik ama. Biz ne yaptık? Instagram'a takipçi satın aldık. Bu takipçiler orijinal değil ki. Yani bizim kendimize ait olmayan takipçilerle sponsorlardan para istiyoruz. Bu dolandırıcılık değil mi? Biz bu takipçileri alır almaz sponsorlara yazmayacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? 10.000 takipçi cebe koyduk mu? Mavi tikimizi de koyduk. Şimdi sırada hesabımızı geliştirme var. Neden artık hesabımız insanların takip etmek isteyeceği bir hesap. Hem mavi tikimiz var hem takipçilerimiz güzel. Yani ben böyle bir hesap gördüğümde ister istemez içeriklerine bir göz atıyorum kaliteli mi diye. Kaliteli ise takip ediyorum. Burada siz devreye giriyorsunuz. Girin abi benim Instagram hesabıma. Reels'ları kontrol edin. Neler üretiyorum? Nasıl içerikler üretiyorum? Bir bakın. Hatta şöyle beraber bakalım. Hesabıma girdiğinizde ilk gözünüze çarpan ne? Kısaca şöyle ilk 3 videoya bakın. Kıbrıs'la ilgili videolar. Kapak fotoğraflarına bakın. Kıbrıs'la ilgili. Benim amacım ne Instagram'da? Kıbrıs'la ilgili içerikler üretmek değil mi? Gördüğünüz gibi izlenmelere bakın, gayet iyi. Peki ben bu izlenmeleri nasıl kazandım? Arkadaşlar Instagram'da ben çok aktif bir insan değildim normalde. Yani bu izlenmeleri kazanacak bir hesabım yoktu. Ben ne yaptım? Güncel konulardan, çünkü YKS sonuçları yeni açıklandı ve Kıbrıs'ta okumak isteyen öğrenci çok fazla. Kıbrıs'ta okumak da çok güncel bir konu olduğu için güncel konularda içerikler ürettim. Sonra Instagram'a attım ve gördüğünüz gibi Kıbrıs, işte üniversite isimleriyle birlikte hashtagler oluşturarak Reels paylaştım. Güzel de izlendi. Sizin de yapacağınız şey bu. Özellikle güncel konularda içerik üretirseniz ilk başta çok daha hızlı etkileşim alırsınız. Bu da hesabınızı çok daha hızlı büyütür. Kafanızı karıştırmadan bir ufak toplayın. Şimdi ne yaptık biz şu ana kadar ondan bahsedeyim. Hesabımızı açtık değil mi? Mavi tikimizi aldık. Çok iyi.
Takipçilerimizi aldık. 10.000 12.000 falan. Sonra artık Reels'lar paylaştık. Kaliteli içerikler paylaştık. Takipçiler topladık. Gerçek takipçiler topladık. İlk başta da gerçek takipçi toplamaya çalışırdık ama benim her zaman söylediğim bir şey var. Bir markete gittiğinizde en çok satın alınan ürünü tercih ederiz biz Türk milletiyiz. Biz de o yüzden takipçi alıyoruz ki insanlar geldiğinde hesabımıza baksın ve desin ki bunu takip eden insanlar çok, bu kadar insan yanında olamaz, ben de takip edeyim desin. Bizim tek amacımız bu. Bu bir yatırımdır. Yatırım için bence hiç de fazla değil. Bir de bana şey çok soruluyor. Abi ben takipçi almaya çalıştım ama başaramadım. Kimden yardım alacağımı da bilemedim, o yüzden sana yazdım diyenler oluyor. Arkadaşlar bunlar için bana yazmanıza bile gerek yok ama bana yazarsanız ben yardımcı olurum. Şurada sağ altta WhatsApp butonu var, görüyor musunuz? Buna tıkladığınızda şöyle tıklayalım. Otomatik olarak zaten bu sitenin müşteri temsilci hattına bağlanıyorsunuz. Sorularınız varsa size en uygun takipçinin hangisi olduğunu merak ediyorsanız bağlanıp sorun. Bu arada tekrar hatırlatayım. Mahmut TV 20 kodunu yazarsanız eğer direkt %20 indirimli olarak faydalanırsınız. Şu an galiba bu sitenin çalıştığı başka bir fenomen falan yok. Tek indirim koduna sahip olan benim şu an bu sitede. Peki lafı daha fazla uzatmadan şöyle bir özet geçeyim. Daha önceki videolarda da söyledim ama bu videoyu izleyip yorumlarda şunu yazanlar çok olacak. Takipçi alarak hiçbir yere varılmaz. Bunlar gerçek takipçi bile değiller. Sponsorları dolandırmak bu falan filan diye. Ben bu videoda tüm sorulara cevap verdiğime inanıyorum. Siz de buna inanıyorsanız bu dediklerimi sadece yapın. Abi ne kaybedersiniz ya? Bu videoda dediklerimi yapın ve para kazanmaya çalışın. Bu videoyu izleyenlerin en az %6'sı 7'si başarılı olacak. Ben buna inanıyorum çünkü ben kendi hesaplarımda bunu gördüm. Gerçekten bu yolla para kazandığımız işletme ve bazı böyle komik içerikler paylaştığımız hesaplar var. Ya ben de istiyorum ki gerçekten hani özellikle gençlerimiz sağda solda çalışıyorlar. Ya yoruluyorlar, zorlaşıyorlar. Özellikle üniversiteler açılıyor. Üniversitede zorlaşacaksınız. En azından Instagram'dan birazcık gelir elde edin. Benim tek amacım bu. Ya çünkü şu videoyu çekerken kazandığım 3-5 lira gerçekten bu kadar emek vermeme çok değen bir şey değil ama ben en azından sizi doğru yönlendirerek kendimi motive ediyorum diyelim. Bir de ben de zamanında bu işlere çok kafa yorduğum için çok fazla dolandırıldım. O yüzden size doğru bir yol açmaya çalışıyorum kendi nezdimde. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Bununla beraber size bir tane video bırakıyorum şuraya. Instagram'da mavi tik nasıl alınır diye. Ona da bir göz atarsanız eğer mavi tikiniz yoksa çok yardımcı olur. Pes etmeyin. Motivasyon sizin içinizde yani. Ben motive edecek değilim sizi. Sadece deneyin abi. Bu videoyu izleyin. Adımlar tek tek uygulayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.